KURUTEK İnşaat, nem kurutma ve cihaz kiralama hizmetleri 0532 242 94 16. Bu görmüş olduğunuz alan 15.000 metrekare alana sahip olup Mersin'de bir kolej şantiyesidir. Burada PVC ve epoksi uygulama öncesi şap ve ortam kurutma hizmeti vermekteyiz. Siz saygıdeğer inşaat ve yapı firmaları, nem ve rutubet işlerinize, projelerinize engel olmasın. KURUTEK ile kolay olsun. 0532 242 94 16.